için tehdit haline gelmiştir. Zira yalnız Filistinlilere saldırıp soykırım yapmakla yetinmemiş, son 2 yıl içinde Lübnan'a, Suriye'ye, Tunus'a, İran'a, Katar'a, Yemen'e, Irak'a, Malta'ya, Mısır'a saldırılar düzenlemiştir. İsrail isimli terör yapısı bir araç içinde bulunan 6 yaşındaki Hint Recep isimli kız çocuğunu 335 kurşunla öldürmüştür. Bu fiil dünyaya şunları göstermiştir. İsrail açık soykırım yapmaktadır. İsrail korkusundan çocukları öldürmektedir. İsrail'in saldırmayacağı hiçbir masum yoktur. İsrail bütün insanlık için tehdittir. Bildiğiniz üzere işlenen suçlar nedeniyle Baromuz Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne ve Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği'ne müracaat etmiştir. Suç duyurularında sonra iki soykırımcı hakkında Uluslararası Ceza Mahkemesi tutuklama kararı çıkarmıştır. Bugün ise 6 yaşındaki Hint Recep isimli kız çocuğunun 335 kurşunla katledilmesi, Türk-Filistin Dostluk Hastanesi'nin bombalanması, yıkılması, hastaların öldürülmesi, Küresel Sumud Filosu aktivistlerine karşı işlenen suçlar nedeniyle heyet olarak İstanbul İki Nolu Barosu ve Uluslararası Hukukçular Birliği heyeti olarak biraz önce İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığımıza bizzat başsavcımızla görüşerek suç duyurusunda bulunduk. Maalesef terör yapısı İsrail, Birleşmiş Milletler, Uluslararası Ceza Mahkemesi ve Lahey Adalet Divanı'nın kararlarına rağmen soykırıma ve suç işlemeye devam etmektedir. Türk Ceza Kanunu bakımından soykırım, insanlığa savaş suçları Türk yargı makamlarının soruşturma ve kovuşturma yapabileceği suçlardır. Soykırımcılar bir gün mutlaka hukuk önünde hesap verecektir. Uluslararası Hukukçular Birliği ve İstanbul İki Nolu Barosu bütün insanlığın vicdanının sesi olarak adaletin takipçisi olacağımızı bildirir. Hepinize saygılar sunarız.
Pankartı biraz daha tutalım da fotoğraf alalım. Şimdi mikrofon tutulduğu için tam görünmedi.